Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane boy, 9 tane alan var. Çünkü boyalı alanın tüm alanı oranıymış. Boyanmayan 3 tane ise boyanan 6 tane oluyor. 9 bölü 6 bölü 9 oldu. O da 2 bölü 3 yapar. 4, şurası 4, şurası 4. 16 şey diyor bu kareli alanların ha. Kare, beyaz kareli alanların mavi oranı diyor. 4, 5, 6. 16'dan 6 çıktı. 10 bölü 6. Bunu niye çevireceğiz? <coughs> Basit kese çevireceğiz. O zaman 7 bölü 9 yaparız. Yani 3 azaltırız. 2 azaltırsak 8 bölü 8 olacak. O da yine bir. X artı 4 büyük eşit 3x eksi 6 mı bakacağız. Ne diyor? Bileşik kesir. Ha, bileşik kesiliyor. Tamam. Bileşik kesir dediği için evet eşit olacak şuraya. X diye kapat. 10 büyük 2x 5 büyük x. Ne oldu o zaman? 2 yazamayız. 2 şuradan dolayı yazamayız. 1 3 4 5 4. Ondan sonra geçiyoruz diğer soruya. X bölü 8 basit kesilmiş. Yani x büyük x küçük 8 x büyük 5. Bir de eşitlik var. 5 6 7 11 18. Hop çarp topla. Doğru. Yaptık öyle. X'yi görme. Şu dur. Şimdi eksiği görme. Aynı işlemi yapalım gibi. Çarp Çarp hop topla. Ne yaptı? 3 kere 2 6, 6 bir daha 7. 7 mi yanlış? Hadi gör. 37'ye böl 4 28 2 7 kere 4 28, o yani böyle yazacak. 4 7 2. Ne yapmış? Ters yazmış, yanlış. Zaten yapsak bile çıkmaz. Çarp topla. Bu doğru olacak çünkü az önceki gibi yapacağız. 23 6'ya böleceğiz, öyle çıkacak. Birbirine ekmiş yani x artı 3 12 eşit 2x bölü 15. Buradan da 15x artı, dur şuraya düzgünce silelim. Şunu şuraya yazalım. 15x artı 45 eşit 24x 45 eşit 9x 5 eşit x yani E şıkkı. <clears throat> Şimdi bu da paydalar eşitlediğini biliyorum. 48 42 35. Ne oldu? Paydalar eşit şu. Şu işaretlerine baktı ve E şık oldu. Şimdi ne oldu? A, B büyük A, C'den. Yani payları eşit olan pozitif iki kesirden paydası küçük olan daha büyüktür. Paydası küçük olan daha büyüktür demiş. O yüzden B büyük B büyüktür. B küçük C olacak. İkisini kıyasladığımızda paydalar eşit olduğu için öyle yazacağız. Şimdi AB ile CB'yi kıyaslayacağız. Paydaları eşit olan pozitif iki kesirden payı büyük olan daha büyüktür. O zaman A büyük B diyeceğiz.
Tamam. Şimdi A B'den büyük. Bu gitti. A B'den büyük. Bu da gitti. A B'den büyük doğru. A B'den büyük. Bu da doğru. C B'den büyük olacak. Bu gitti. Heh. Şimdi iki şık arasında kaldık. A ile C arasında kıyaslayacağız. Bunu nasıl kıyaslayacağız? Dur, yanlış yaptık. Şurada yanlış yaptık herhalde. Payları eşit olan pozitif bir kesirin paydası. Payı büyük olan, ha, tamam şu. Şu B değil. Şuraya yanlış yazdık biz. C, şurası C olacak. Burası C olacak. Ben yanlış yazmışım. Şunu da şunu kıyaslıyoruz. Ben yanlış yazmışım. Kusura bakmayın öğrencilerim. Heh, tamam şu oluyor. Tamam şimdi çıktı. Ben az önce yanlış yazmışım. Şeyle şeyi kıyasladık bak. A, B ile A bölü C'yi kıyasladık. A bölü B ile C, B'yi kıyaslayarak yaptık. Ben orada A büyük C diyeceğime A büyük B yazmışım. <coughs> Olduğuna göre A, B, C ve D sayılarının aralarındaki farklar eşit mi? Bakıyoruz eşit. Hemen geliyorum. Pay ve paydası arasındaki fark eşit olduğunda pozitif kesirler için diyor. Basit kesirlerde paydası büyük olan, bileşik kesirlerde paydası küçük olan diyor. Bakıyoruz bunlar ne? Basit kesir. Basit kesirlerde var, bileşik kesirde var ama dur. Nasıl kıyaslayacağız? Şu 15 bölü 13 bulacağım. O zaman basit kesirle kıyaslarız. İlk başta. Paydası büyük olan daha büyüktür. Paydası büyük olan daha büyükse A küçük B olacak. Bileşik kesirlerde paydası küçük olan. Bileşik kesirlerde de paydası küçük olan büyük oluyormuş. O zaman C büyük D olacak. A B'den küçük olacağı için şu gitti. Şu gitti. Bu da gitti. C de D'den büyük. O zaman <laughs> direkt cevap C şıkkı. <clears throat> X bir doğal sayı olmak üzere. Hemen 2 bölü 12 x 12 6 bölü 12. Direkt bunu yapmamız yeterli. 3, 4, 5. 3 farklı değer var. Sınanması birbirini izleyen sayılar arasındaki farklar eşittir. X artı y'nin toplamı kaçtır diye sormuş. 3 bölü 7 arası. O zaman K 2K olacak. Hop 3K oluyor. K 2K olacak. 3K olacak o zaman. 3 bölü 7 artı 3K eşit 18 bölü 7 olacak. K eşit o zaman 5 bölü 7 oluyor. İşlemleri yapınca. 15 3 daha 18 yapar. Aşağıda 7 var zaten, doğru. O zaman x bulacağız şimdi. X neydi? 3 bölü 7 artı K idi. K'yı bulduk. 8 bölü 7 yaptı. Diğeri de 2K alacak. O zaman 13 bölü 7 yaptı orada. 21 bölü 7 orada 3 yapar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.